Merhaba arkadaşlar, ben Efe Sek'te şu anda Minecraft 15.0 sürümünü inceleyeceğiz arkadaşlar. Bugün sizlerle bunu yapmak için kendime zaman ayırdım. Şu an öğlen teneffüsünden geldim. Evet arkadaşlar, şu an şu sağ alt köşede 15.0 yazıyor. Android Oyun Club'dan giriyorum. Evet. Nasıl yok? Arkadaşlar şuradan bir map seçeceğim diyeceğim. Şimdi seçmeyeceğim. Evet arkadaşlar, geçiyoruz. Şuradan Create World. Arkadaşlar şuradan Survival mod ne? Creative yapalım arkadaşlar. Creative'de inceleyeceğiz. Creative'e geçiyoruz ilk. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ilk böyle efektler var. Arkadaşlar benim bunların hiçbiri geçmiyor. Hiçbiri, hem de yemin ederim hiçbiri geçmiyor. Şu an arkadaşlar yeni şeyler gelmiş. Bunları sevmiyorum arkadaşlar. Vardı. O Strike. Strike hiç görmedim ben. Strike. Mule. Mule gelmiş arkadaşlar. Ve en önemlisi at gelmiş. At. At gördüğünüz gibi arkadaşlar. At gördüğünüz gibi böyle bir şey arkadaşlar. Mule böyle bir şey. Yani eşeğe benzeyen bir şey. Ama arkadaşlar Strike'ı bilmiyorum. Strike. Arkadaşlar Strike çok güzel bir şey. Arkadaşlar Strike gördüğünüz gibi böyle bir şeymiş. Benim bile haberim yoktu. Yani. Benim bile haberim yoktu. Şimdi şuradan başka bir şey bulalım. Rabbit, herkes bet, bet. Arkadaşlar Strike'ı gördük. Spirit, Cave Spider, Enderman. Husk ne onu bilmiyorum. Ha, zombi, zombi at. Arkadaşlar gördüğünüz zombi at böyle bir şey. Evet. Şimdi Husk. Böyle bir şey arkadaşlar. Güneşte yanmıyor. Ve böyle zombi gibi görünüm var. Zaten o zombi. Bunu geberteceğim zaten.
Bir de şu kılıçları karıştırıyorum. Arkadaşlar bir de artık şu isim etiketi falan gelmiş. Onu da hemen göstereyim. Arkadaşlar hem söyleyeyim. Bunda Toybox, MGP 4 Master falan işe yaramıyor. Hiçbiriyle bunu geçemiyor arkadaşlar. Şimdi şuradan şöyle bir şey yapacağız. Bir şey bulmalıyım ben. Heh. Anvil buldum. Name tag. Name tag. Name tag. Hemen değiştireyim. Arkadaşlar kötü bir şey yazdım biliyorum. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi aldım. Şurada. Arkadaşlar şimdi şu sıraya şöyle basalım. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi bak. Oha ya. İşe yarar diye biliyorum ama. Arkadaşlar ilk kez şeyini böyle şey. Geber. Arkadaşlar şuradan büyü masası bulabiliriz. Arkadaşlar göstermem gereken daha bayağı şey var. Onları birazdan göstereceğim. Kitaplık da alalım. Nerede lan o? Nerede? Nerede? Bookshelf. Lan çek. Evet arkadaşlar koyduk. Evet. Arkadaşlar bir de aralıklı yapıyorum ben. Arkadaşlar şu açıkta kalan yerleri saymayacağım ben. Açıkta kalan yerler. Bende zaten blok var ya.
Evet arkadaşlar, yaptım. Koydum. Smite 62. Smite 4 bakalım. Smite. Oha. Bu büyüleri kendine çöküyor arkadaşlar bir. Güzel bir büyü bastım. Şu şey bir de bir tane de yay. Evet arkadaşlar, bastım. Fire Activation. Fire Activation bu ne? Ender Fire Activation. Arkadaşlar, şimdi bu kılıçları deneyeceğiz. Yani ilk şu bir tane daha yay basacaktım ben. Zamanım daha var. Evet. Arkadaşlar, alışverip Unbreaking. Smite 4 basıyor. Geber, tek attım arkadaşlar. Arkadaşlar, bir de bu. Buna tek atamıyorum. Fire Protection basmış. Arkadaşlar, ben de tam olarak bilmiyorum ama büyüleri bu bak. Arkadaşlar, en güzel şey bu işte. Arkadaşlar, bununla kapatabilirim. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi zehirledim. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi bir vurdum geberdi. Şimdi şu elmas sette bir bakıyorum. Elmas set. Diamond chestplate. Arkadaşlar, bu potion umarım zombi atladı işe yarar. Evet, Thorn skin. Fire Expansion, Protection. Blast Protection. Sonra bas. Arkadaşlar. Respiration. Apo Affinity Protection 1. Bundan basacağız. Arkadaşlar, Protection, Protection. Evet arkadaşlar, şimdi gördüğünüz bas.
Arkadaşlar havucum var değil mi? Havucum varmış. Arkadaşlar bir de şuradan şey almam gerek. Elma. Elma. Elma almadım. Evet arkadaşlar, Diamond Leggings. Evet. Evet arkadaşlar, bastık. Ve şimdi bunu göstereyim. Arkadaşlar çok havalı görünüyorum artık. Hayır, bunlar şey kadar. Oo, <laughs> vurmuştum. Tam isabet attım. Arkadaşlar kaçarken bir vurdum ya verdi. Koyunda deneyeceğim. Arkadaşlar şu yayı koyunda deneyeceğim. Ve abi kayıyor zaten. Arkadaşlar ıskaden şu tablet kayıyor. Hı. Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Bir de şunu göstereceğim. Şurada Activance var. Activance'den istediğiniz şeyi alıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar sonraki videoda dur bir dakika. Evet arkadaşlar görüşürüz. Hoşçakalın arkadaşlar. Bay bay. Abi takipte kalmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Bu videoya 60 like gelirse çok sevinirim arkadaşlar.